Burada çok az süre kalma ihtimalim dahi olsa hiç bunu düşünmeden hemen daha birinci günden dil çalışmaya başladım. Kendi başıma kaynaklar olmasa bile dışarıdan sağlanan veya destek olmasa da kendi başıma dil çalışmaya başladım. Bunun çok faydasını gördüm. Kampta olsun, evimde olsun. Daha sonra zaten entegrasyon sürecinde dil kurslarına gittik. Bunlar ekstra destek sağladı. Ama esas olarak ben kendimi daha birinci günden kendimi bu ortama, bu kültüre alıştırmaya, kültürü tanımaya, dili öğrenmeye gayret gösterdim diyebilirim.
Daha sonra Hollanda hükümeti desteklemeye başladı tabii. O sırada entegrasyon desteği de aldınız.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Oturum alana kadar zaten dil desteği verilmiyor. Ama oturum alana kadar tabii ben kaldığım yerde Hollandaca öğretmenleriyle gidip görüştüm. Bana ders vermelerine gerek yok ama kitap vermelerini söyledim. <laughs> Her kitabı bitirdikten sonra bana sınav yapmalarını, yeni kitap vermelerini istedim.
Çok güzel.
Ve onlar da bunu memnuniyetle karşıladı ve yaptılar gerçekten de. Normalde zorunda değillerdi. Sonuçta oturum aldıktan sonra da zaten düzenli bir eğitim aldım. O da bir yıl sürdü. Bir yıl, aslında 3 yıl tanıyorlar bizi ama bir yıl içinde ben o süreci tamamladım.